Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, kader ortakları diyeyim. Aynı dertten müzdarip olduğumuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süre önce bu batağa bir son verip bu bataktan kurtulmak için mücadele edeceğimi ve bundan sonra bütün çabamı borçlarımı ödemeye harcayacağımı, bir yandan borçlarımı öderken bir yandan da benim durumumda olan insanlara bir umut ışığı olmaya çalışacağımı, bir yandan da bu hale düşme potansiyeli taşıyan gençleri bu bataktan kurtaracak bir çalışma içerisinde olmayı önüme hedef olarak koymuştum. Bu anlamda bir Telegram grubu kurdum. Gidenlerle gelenlerle yaklaşık otuz küsür kişiyle temasa geçtim. Sanırım zamanla bu sayı daha da artacaktır. Ve bunların içinde abi ben yeni başlamıştım, beş bin lira borçlanmıştım, sayende bıraktım dediğin, diyen insanlar çok oldu, gençler çok oldu. Bundan dolayı çok mutluyum. Çünkü bu işe başlarken şöyle demiştim. En azından bir kişiyi dahi kurtarsam, bir kişinin dahi bu batağa daha çok saplanmasını engellesem benim için bir kazançtır diye düşünmüştüm. Bu konuda ciddi anlamda mutluyum. E, mutluluğumun bir diğer sebebi de benim durumumda olup çok ciddi olan borçlara bulanmış olan insanlarla da temasa girdim. Bu insanlarla birlikte bir dayanışma içerisinde birlikte sohbetler ederek bu sürecin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Şu an kesin bırakan benle birlikte aynı yola çıktığımız on beş on altı arkadaş var. Umarım bu şekilde dayanmaya devam ederler ve kurtaran hayatlar daha çok olacak. Çünkü öyle insanlarla karşılaşıyorsunuz ki bazen ya benim durumum da iyiymiş diyorsunuz. Bazen öyle insanlarla karşılaşıyorsunuz ki iyi ki bu çocukla karşılaşmışım, en azından bir şeylere vesile oldum diye düşünüyorsunuz. Yani damdan düşenin halinden damdan düşen anlar, batanın halinden batan anlar, bağımlının halinden de bağımlı anlar. Bu anlamda bu çalışmayı yapıyor olmamız güzel ve çok ciddi geri dönütler aldım. Bu konuda çok mutluyum. Daha önceki videomda, videolarımda sanal kumar bataklığı ve borçlarım ve çıkış arayışı diye bir başlıklı bir şey açmıştım. Ve her ay bu durumumu güncelleyeceğimi söylemiştim. Her ay bu durumu güncelleme sebebim şu, dediğim gibi benim gibi batak halde olan insanlar için bir umut ışığı olsun. Ama bir yandan da bu videoları izleyip yeni yeni başlayan gençlerin bir iki ayda yaptığımız borçları çıkarmak için nasıl aylarca çaba sarf ettiğimizi görmelerini istiyorum. Dikkat ediyorsanız bir önceki ayda yüz kırk altı bin beş yüz seksen toplam kapama tutarlı kredi ve kredi kartı borçlarım vardı. Bu sene onu ben bu ay onu yüz kırk bir bin dört yüz doksan sekize düşürdüm. Yani bir beş bin liralık, e, borçta bir gerileme yaptım. Bu şu anlama geliyor benim için. Demek ki bu hızla gidersem bir otuz ay sonra bu borçları tamamen sıfırlayabileceğim ve hayata yeniden merhaba diyebileceğimi düşünüyorum. Elbette aslında benim ödediğim borç daha fazla ama biliyorsunuz ben hep kapama tutarlarını yapmışım. Siz, e, sekiz yüz lira ödeme yapıyorsunuz ama ona paradan beş yüz lira düşüyor kredilerden. Bunun üç yüzü faize gidiyor. Yani faizleriyle birlikte belki bu ay yedi sekiz bin liralık bir ödeme yaptım Mart içerisinde. Ama, e, beş bin lira olarak borcumu geriletti. Faizler falanla birlikte ama sekiz bin lira. Mutluyum. En azından bu yolda bir şeyler yapabileceğimi gördüm. Bir şeyleri değiştirebileceğimi, hayata yeniden tutunabileceğimi, çok çalışarak, çok çabalayarak, e, yeni bir hayata merhaba diyebileceğimi gördüm. Bu anlamda mutluyum. Mutluyum, çok fazla insanlarla karşılaştım. Mutluyum, çok fazla gencin sorununa değdik. Mutluyum, çok fazla insanın sorunuyla uğraştık. Bunların hepsinden dolayı ciddi ciddi mutluluk hissediyorum. İnşallah önümüzdeki ay bu yüz kırk bir bin lirayı daha da geriletmiş olarak karşınıza çıkacağım. Ve belki iki sene sonra, üç sene sonra tamamen borçlarımdan sıyrılmış ve yeni yeni, eğer videolarımızda karşılaşmamış ve yeni yeni bu işlere başlayan arkadaşlar varsa ya da benim gibi batmış arkadaşlar varsa onların kurtulmaları için onlara tavsiye veren, onlara danışmanlık yapan ama bu danışmanlığı tamamen gönülden ve istek üzerine yapan, hiçbir karşılık beklemeden yapan bir pozisyona gelebilirim diye umut, umut ediyorum. Ee, inşallah önümüzdeki dönemlerde gerek Telegram grubunda, gerek WhatsApp'ta, gerek YouTube'da etkileşimlerimiz daha çok artar ve bu artışla birlikte daha çok insana temas edip daha çok insanla birlikte beraber bir kurtuluş sürecine girebiliriz diye umut ediyorum. Şimdi hala tabii durum çok kötü. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Çok ciddi emek veriyorum. Bazen saat sekiz buçukta işe başlıyorum. Akşam on gibi eve geliyorum. Ama bu iki anlamda benim için iyi. Hem gündelik o depresyonumdan kurtuluyorum. Yani o streslerimi unutuyorum. Günde on dört on beş saat çalışıyorum. Belki çocuğumun, çoluk çocuklarımın yüzünü göremiyorum ama en azından on beş saat çalışarak kendimi unutmuş oluyorum. Yani Dertlerimi unutuyorum, kendimi işime veriyorum, yaptığım işlere veriyorum, ek işlere veriyorum ve bu dertleri unutmuş oluyorum. Bu anlamda faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir diğer faydası da işte borçları kapatmaya başladık. İnşallah yazın da biraz benim gibi, benim yaptığım ek işler biraz yazın biten ek işler. İnşallah yazın başka türlü ek işler yapıp, yani Haziran'dan sonra yine bu borç ödeme işlemine devam edebilir ve önümüzdeki sene Eylül, Ekim'e biraz daha iyice hafiflemiş şekilde girebilirim. Arabamı satıp kapatayım diye bir fikrim vardı ama şu an için arabamı satıp kapatmayı da düşünmüyorum. Yani ablalarım vesaire, hani arabanın diğer ortakları buna onay veriyor ama hala kendime güvenmiyorum. Siz de kendinize belli bir noktaya gelmeden güvenmeyin. Bir de bu işin stresini çekmek lazım. Yani çekmezseniz, yani kolay yoldan yaptığımız borçları kolay yoldan annemizden, babamızdan ya da bir malı mülkü satarak kapatırsak yine bu borçlar tekrar ediyor. Bunu defalarca deneyimledik, yaşadık. O yüzden öyle kolay borç ödeme işine de girmek istemiyorum. Biraz bunların ceremesini çekmek istiyorum. Çok çabalayacağım, çok yorulacağım. Bunları biliyorum. Ama e, yorulmaya da devam edeceğim. İki ayda, üç ayda yaptığımız borçlar için üç senemizi feda ettik. Ama neyse, e, hayat uzun. Hayat umut edecek kadar uzun ama bir gün bile kaybetmeyecek kadar kısa. Yani bugünü bile kaybetmeyecek kadar hayatın kısa olduğunu inanın. Yani hala içinizde bırakmayanlar varsa. Ama umut edecek kadar ve yeniden güzel günler yaşayacak kadar da uzun. Hayat hem çok kısa hem çok uzun. Hayata neresinden bakarsanız sevinçleri yaşamak için önümüzde çok uzun bir vakit var. Ama hüzünleri, üzüntüleri ve bizi üzüntüleri sevk edecek şeyleri bırakmak için önümüzde çok kısa bir zaman var. Bu mottodan hareketle bugünden itibaren bırakmayan arkadaşlar varsa belki bu video birilerine daha vesile olacak. Belki geçen videolarda biraz bocalama yaşayan, dur bakalım ne yapacak, gerçekten başarabilecek mi diyen arkadaşlara bir umut olacak. Ama şunu biliyorum, belki iki sene, üç senemiz gidecek ama üç seneden sonra çok güzel, borçsuz ya da borçlu ama elde bir şeyler elde ettiğimiz, belki daha güzel bir ev, daha güzel bir araba aldığımız ya da kendimize daha güzel cep telefonu aldığımız, ne bileyim çocuğumuza güzel bir kıyafet aldığımız borçlara yelken açacağız. O, o borçlar güzel borçlar, ödenmesi güzel borçlar. Bunlar haybeye giden borçlar. Dolayısıyla üç sene sonra, iki sene sonra benim durumda olan diğer arkadaşlarla birlikte çok daha güzel günlere ulaşacağımızı düşünüyorum. Bu vesileyle tekrardan Telegram grubuma katılmak isteyen arkadaşlar varsa onları davet ediyorum. Orada dertlerimizi, sorunlarımızı paylaşıyoruz. İnsanlar hikayelerini anlatıyorlar ve hikayelerini anlatan insanlar bu hikayelerini anlattıktan sonra kendi hallerinden tamamen anlayan insanlarla temas ettikleri için bir rahatlama yaşıyorlar. Çünkü siz bunu, bu sorunu yaşamamış insanlara anlattığınızda şöyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Anlatıyorsunuz ama karşı taraf size kumarbaz gözüyle bakıyor. Ama biz şunu biliyoruz. Bu bir ahlaksızlık değil, bu bir bağımlılık. Ve bu bağımlılığa düşen insanların halinden yine bu bağımlılıkta düşmüş ve çıkma çabasında olan insanlar anlıyor. Biz birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Başkaları bizi anlamıyor. Sabaha kadar anlatsak bizim bizi anlamıyor. Başka gözlerle bakıyor. Dolayısıyla bu tarz Telegram gruplarının ya da bizim Telegram grubumuzun bu tarz terapi etkileri oluyor. İnşallah paylaşarak, dayanışarak, bir araya gelerek ve bugünden itibaren bırakmamış arkadaşlar için bırakarak bir daha bir lirasını bile elimize sürmeyerek bize bedava bir hak verseler bile, ki o biliyorsunuz bizi tekrar alıştırmak için verilmiş şeyler, onu dahi oynamayarak bu bataktan bir çıkış arayalım. İnşallah bundan sonraki videolarda tekrar bir araya geliriz. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın, borçsuz kalın, kumarsız kalın. Geleceği birlikte kazanalım. Hoşça kalın.